Merhabalar, isminiz Murda değil mi?
Yeah.
Murda Bey, nerede yaşıyorsunuz?
Amsterdam.
Aa, nasıl geldiniz buraya?
Bize kaka geldik buralara.
E, işe gelişiniz çok uzun sürmeyecek mi ya?
Senin için bütün emeğim.
<laughs> Murda Bey, hiç masa başı iş yaptınız mı?
Bilgim yok o tür şeyden.
Ben eski patronunuzla görüştüğümde bana masa başı iş yaptığınızı söylemişti.
Ona buna beni sorma.
Hakkınızda bilgi almak istedim sadece, o kadar.
Başkasının sözüne güvendin.
<laughs> Üzgünüm, haklısınız. Önceden sizle konuşmalıydım.
Yaptıklarını unutabilmem çok zor.
Ben en iyisi size bir şeyler söyleteyim. Çay, kahve.
Dondurma.
Eh?
Dondurma.
Elimizde dondurma var mı emin değilim ama bir sordurtayım. Buyurun, bu varmış elimizde.
Çilekli dondurma.
Bu çilekli değil, değil mi?
Seni yordum biliyorum.
Yok canım, estağfurullah. Alıştık. Buraya gelene bir şeyler oluyor. Daha çözemedik.
Çilekli dondurma.